Site yaşamı konforlu olmalı, ancak unutmayın, haşereler sadece tek bir dairede kalmaz, tüm siteye yayılır. Bahçeler, otoparklar, çocuk oyun alanları, bodrumlar, sığınaklar, çöp alanları. Haşereler bu alanları hızla ele geçirir, fark ettiğinizde iş işten geçmiş olabilir. Çevre ilaçlama olarak, Mardin genelinde çok bloklu sitelere özel profesyonel ilaçlama hizmeti sunuyoruz. Amacımız sadece görünen zararlıları yok etmek değil, kolonileşmiş ve potansiyel tehdit oluşturan tüm haşere türlerine karşı kalıcı, güvenli ve çevreye duyarlı bir koruma sağlamaktır. Sitelere özgü başlıca zararlılar. Hamam böcekleri ve karıncalar, daire içinden çöp alanlarına, asansör boşluklarından bodrumlara kadar her yerde yayılabilir. Sivrisinek ve karasinekler, bahçe, havuz çevresi ve yeşil alanlarda hızla çoğalır. Akrepler, örümcekler ve keneler, bodrumlar, taşlık bölgeler ve bina çevresinde görülür. Fareler ve zaman zaman yılanlar, özellikle otopark, kömürlük, sığınak gibi alanlarda yaşam alanı bulur. Pire, güve ve diğer tekstil zararlıları, ortak alanlarda, bina girişlerinde, bodrumlarda çoğalabilir. Hizmet sürecimiz üç aşamadan oluşur. Birinci keşif ve değerlendirme. Uzman ekibimiz siteyi yerinde inceler. Haşerelerin yoğun olduğu alanlar, giriş noktaları ve üreme alanları tespit edilir. Hangi zararlılarla karşı karşıya olunduğu belirlenir. İkinci ilaçlama uygulaması. Zararlının türüne ve alanın özelliklerine göre özel teknikler kullanılır. Jel ilaçlama, hamam böceği ve karınca kolonilerine karşı iç alanlarda uygulanır. Sıvı yüzey ilaçlama, bodrum, sığınak, asansör boşluğu, merdiven altı gibi alanlarda kullanılır. U L V sisteme, sivrisinek, karasinek ve uçan haşerelere karşı site bahçelerinde, yeşil alanlarda ve ortak bölgelerde uygulanır. Fare ve yılanlara karşı güvenli yem istasyonları ve bariyer sistemleri kurulur. Çocuk alanları ve havuz çevresi, özel içerikli, çevre dostu ilaçlarla dikkatli şekilde ilaçlanır. Kullandığımız tüm ilaçlar Sağlık Bakanlığı onaylıdır ve insan sağlığına zarar vermez. Evcil hayvanlara ve çocuklara uygun şekilde planlama yapılır. Üçüncü koruma ve periyodik takip. İlaçlama sonrası, site yönetimine yazılı bilgilendirme sunulur. Ayrıca düzenli bakım ve tekrar uygulama hizmetleriyle siteniz yıl boyu koruma altında tutulabilir. Unutmayın, sitelere yayılan haşereler hızlı çoğalır, çözüm geciktikçe sorun büyür. Şimdi bizimle iletişime geçin, sitenizi birlikte güvence altına alalım. Çevre İlaçlama Mardin'de site ilaçlamasında uzman ve güvenilir çözüm ortağınız.